yirmi iki nolu rapor, Beykoz Belediye Başkanlığı iki bin yirmi beş Mali Yılı Bütçesi Plan ve Bütçe Komisyonu raporunu okutuyorum. Buyurun.
A. Gider bütçesi. Personel giderleri üç yüz seksen dokuz milyon beş yüz seksen yedi bin iki yüz T L.
Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Mal ve hizmet alım giderleri dört milyar yedi yüz on beş milyon üç yüz otuz dokuz bin dört yüz T L.
Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Genel toplam yedi milyar iki yüz milyon T L.
Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gelir bütçesi, vergi gelirleri bir milyar üç yüz yirmi milyon dört yüz elli bin T L.
Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Diğer gelirler bir milyar altı yüz altmış beş milyon yüz bin T L.
Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Genel toplam yedi milyar iki yüz milyon T L.
Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Bütçe kararnamesi madde bir. Belediye birimleri için A ödenek cetvelinde gösterildiği gibi toplam yedi milyar iki yüz milyon T L ödenek verilmiştir.
Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Madde iki. Belediye bütçesinin gelirleri B. Gelirlerin ekonomik sınıflandırılması cetvelinde gösterildiği gibi toplam yedi milyar iki yüz milyon T L olarak tahmin edilmiştir.
Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Madde on dokuz. Bu kararname hükümlerini belediye başkanı yürütür. Bu kararname on dokuz maddeden ibarettir.
Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Kararnamenin tamamını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Raporun tamamını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Sonuçları okuyorum. Beykoz Belediye Başkanlığı iki bin yirmi beş mali yılı bütçesi iki yüz altmış sekiz kabul oyuyla kabul edilmiştir. Hayırlı olsun. Şimdi Beykoz Belediye Başkanımız Alaattin Köseler Bey'in mikrofonunu açalım arkadaşlar.
Değerli başkanım, değerli meclis üyesi kardeşlerim, arkadaşlarım, saygıdeğer İstanbullu hemşerilerim, Beykozlu hemşerilerim, Beykoz Belediye'mizin yedi milyar iki yüz milyon liralık iki bin yirmi beş yılı bütçesinin hazırlanmasında ve onaylanmasında emeği geçen, başta İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu, değerli Meclis Başkan Vekilimiz, İstanbul Büyükşehir Belediye ve Beykoz Belediye Meclis Üyelerimiz, İ B B Plan ve Bütçe Komisyonu üyelerimiz, Büyükşehir Belediyesi'nin ve Beykoz Belediye'mizin değerli ve bürokratlarına teşekkür ediyorum.
beş Nisan iki bin yirmi dörtte göreve geldiğimizde üç buçuk milyar lirayı bulan borcun yanı sıra iki bin yirmi dört ödeneklerinin yüzde altmış beşini seçim yatırımı olarak ilk üç ayda harcanmış bir bütçe ile devraldık. Diğer yandan İller Bankası'ndan gelen ödeneğimizden daha önce her ay bu borçlara karşılık yüzde üç kesilirken bu oran on kat arttırılarak yüzde otuz beşe çıkarıldı. Son üç ayda Beykoz Belediye'mizden kesilen vergi borcu elli altı milyon liraya ulaştı. Bu nedenlerle kucağımızda bulduğumuz mali krizi, kapımıza dayanan borçları aşmak için tasarruf tedbirleri oluşturduk. Yatırım ve hizmetleri de önem sırasına göre önceledik. Son yedi ayda geçmiş döneme ait beş yüz elli sekiz milyon dört yüz doksan altı bin lira borcu ödedik. iki bin yirmi beş yılı bütçesini hazırlarken tüm bu mali tabloyu düşünerek akılcı, gerçekçi, şeffaf bir çalışma yaptık. Ayakları yere basan, rasyonel, ihtiyaçları önem sırasına göre önceleyen denk bir bütçe yapmaya çalıştık. Aynı zamanda bir yatırım ve hizmet bütçesi hazırladık. İller Bankası'ndan ve iştirak şirketlerimizden elde edeceğimiz gelirler dışında mahallelerimizde Beykozların otuz yıldır beklediği imar çalışmalarını başlatarak iki B ve Ek on altı kararlarına dayanan arsa satışlarıyla gelirlerimizi arttırmayı amaçlıyoruz. Vergi borçlarımızı geçmişte yapıldığı gibi yeni kaynaklar oluşturarak ödemeyi planladık. yedi nokta iki milyar liralık bütçemizin tam dört milyarını, yüzde elli altısını yatırım ve hizmetlere ayırıyoruz. Bugün geldiğimiz noktada söz verdiğimiz gibi Büyük Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün açtığı yolda çağdaş, müreffeh ve mutlu bir ilçe inşa etmek için çalışmalarımıza hız vereceğiz. İstanbul'un gözbebeği ve akciğerleri olan Beykoz'umuzun iki bin yirmi beş yılı bütçesinin ilçemize, İstanbul'umuza bereketli, hayırlı olmasını temenni ediyorum. Kıymetli meclisimize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Herkese teşekkür ediyorum.
Beykoz Belediye Başkanımız Alaattin Köseler Bey'e teşekkür ediyorum.